Merhabalar Gezen Basın takipçileri. Bugün Tokat'ta 1000 yıllık kadim Çini sanatını yaşatan Ömür Hanım'ın yanındayız. Yani Ömür Konağı'ndayız. Merhabalar Ömür Hanımcığım, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, Ömür Özfalay, Tokatlıyım, Tokat doğumluyum. 2008 Afyon İşletme mezunuyum. 10 yıldır da kadim Çini sanatıyla ilgilenmekteyim. 4 yıldır da profesyonel olarak kendi firmamda Çini sanatını yaşatmaktayım.
Bu fikir sizin aklınıza nereden geldi?
Sanata her zaman çok düşkündüm ve memleketim için, kendim için bir şeyler yapmak istedim. Hani ben giderim, adım kalır, dostlar beni hatırlasın misali. Derken emek ve çaba ile bütünleşerek buraya kadar geldim tabii.
Peki sizden başka Tokat'ta bu işte uğraşan var mı?
Kadim Çini sanatının temsilcisi olarak Tokat'ta tekim. Öğrenci ve çıraklar yetiştiriyorum. Benden sonra da birçok kişinin devam ettirebilmesi için.
Peki bu kadim Çini sanatı rağbet görüyor mu Tokat'ta? Ya da yurt dışında, yurt içinde bir ithalatınız, ihracatınız var mıdır?
2018 yılında İngiltere ile yurt dışı ürünlerimi göndermeye başladım. 2019'da birçok fuarlara katılarak yurt dışı farklı ülkelerde müşterilere ulaştım.
Suudi Arabistan, Dubai olmak üzere, İngiltere, Suudi Arabistan, Dubai olmak üzere ürünlerimi gönderiyorum. Yurt içinde de Kapadokya, Antalya, Alanya, Bodrum, Çeşme buralara özel ürünlerimi, koleksiyonluk ürünlerimi özel ve butik ürün satan yerlere yine göndermekteyim.
Peki bize kadim Çini sanatının tarihinden de biraz bahseder misiniz?
Şimdi kadim Çini sanatı Tokat tarihinden bahsedeyim. 700 yıl önce Tokat'ta kadim Çini sanatı mevcutmuş. Ama son ustamız öldüğünde biliyorsunuz sanatta o memlekette ölüyor maalesef. Ben buradan yola çıkarak dedim tekrar kadim Çini sanatını Tokat'ımızda yaşatalım.
Peki bize kadim Çini sanatının yapılışından, zorluklarından bahseder misiniz?
Çini sanatı birçok alandan oluşmaktadır. Önce motiflerimizi iğneliyoruz. Parşömen kağıdının üzerine iğne delerek motifi geçiriyoruz. Daha sonra kömür yardımıyla bisküvi dediğimiz objelerimize geçiriyoruz. Daha sonra tahrir dediğimiz boyayla motiflerimizi çiziyoruz. Daha sonra boyamasını yapıyoruz. Bütün işlemlerimiz, boyama ve motiflerimiz bittikten sonra sır dediğimiz sırçalama tekniğiyle sırlıyoruz. Yani bu fırından bir önceki aşaması. Sır ürünlerimizin camlaşmasını sağlayan maddemiz. Sırladıktan sonra kurumasını bekliyoruz ve ondan sonra fırınımıza yerleştiriyoruz. Fırınımıza yerleştirdikten sonra da ortalama 930-950 derece sıcaklığında bir gün boyunca piştikten sonra eserlerimizi meydana getiriyoruz.
Peki herhangi bir eser kaç günde meydana geliyor? Yani bunun için kaç gün boyunca uğraşıyorsunuz ya da hemen oluyor mu?
Küçük bir üründen bahsedelim. En küçük kaselerimizden. Diyelim ki 1 saat onun yapımı ama sadece 1 saatte onu yapsak dahi sır ve fırın işlemiyle beraber 3 gün sürüyor. Küçük bir işlemin bile 3 gün süreci var.
Peki son olarak sizin söylemek istedikleriniz nelerdir?
Ben hayallerimin peşinden gittim ve bunu yaşatıyorum. Herkesin de hayallerinin peşinden gitmesini tavsiye ederim.
Tá de volta o rei, caralho.